Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Cumanız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Ev almak isteyen kardeşlerimiz, araba almak isteyen kardeşlerimiz, borçlarından kurtulmak isteyen kardeşlerimiz ve tabii ki benim de param olsun, ben de zengin olayım diyen kardeşlerimiz lütfen bizleri can kulağıyla dinlesinler inşallah. Paylaşmış olduğumuz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: Cuma günü bu salavatı okuyarak ev, araba ve servet sahibi oldum. Ev almak için dua, Allahu Teala ile irtibat kurma, onunla bu bağı sürdürme veya güçlendirme yollarından bir duadır arkadaşlar. Dua ile Allah'a bağlılığımızı ifade eder, ona olan inancımızı, sevgimizi pekiştiririz. Allah'a hangi dilde ve ne şekilde dua edersek edelim, o bizleri duyar ve dualarımızı kabul eder. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Bakara 186. ayet arkadaşlar. Gelelim duamıza, daha doğrusu salavatımıza arkadaşlar. Evet, 19 defa okunacak. Diğer günlerde okuyabilirsiniz. Salavatımız ise şöyle: Allahümme salli ala nurul envar ve sirrel esrar ve tiryakıl ağyar ve miftahı babil yesar seyyidina Muhammedinil muhtar ve alihil athar ve ashabihil ahyar adede ni'amillahi ve iftali. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Allah'ım nurların nuru, sırların sırrı, ağyarın dermanı, zenginlik kapısının anahtarı Efendimiz Muhammed'in temiz aline ve hayırlı ashabına nimet ve ihsanlarının miktarınca salat ve selam olsun anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, 19 defa okuyacağız ve akabinde Yüce Rabbimizden ne istiyorsanız ellerinizi açın ve isteyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.